Herkese selam, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün gerçek yine bir Toy Shop alışverişindeyiz ve baktık bir sürü yeni Barbie gelmiş. Gerçekten hepsi de mükemmel. Biraz ses var. Bundan dolayı özür diliyoruz. Bir tanesi gözüme çarptı. Hemen onu gösterelim.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir model görüyorsunuz.
Çok tatlı.
Elbisesinin güzelliğine bakar mısınız? Yine hayvan dostlarımızdan çok tatlı bir köpek var burada ve yavru köpekler.
Ayakkabımıza bakalım mı? Bacakları eklemli ayakkabılara bak.
Evet, çok tatlı.
Çok güzel. Bakın.
Asya bize yine farklı bir modelle geliyor. Evet, bu da yine Skipper modellerinden ama sarı saçlı arkadaşlar.
Evet. Evet. Ve çille ve ileride gelecek bir videonun Barbie'si.
Evet, yine TÜRKİYE'YE yeni gelen bebeklerden arkadaşlar.
Evet.
Bu da çok güzel bir model. Ben bunu şöyle bir göstereyim.
Türkiye'ye yeni gelen bebeklerden 2. Atacağız bunu.
Sırt çantası çok güzel. Bunun ayakkabısına bakalım.
Düz beyaz.
Evet arkadaşlar.
Şöyle denince aslında bende şu var, şu var, şu var, şu var. Şu zaten ablamda var. Şu var bende. Sonra şu ablamda var.
Aslında bu kamp serisini getirmişler arkadaşlar. Çünkü Barbie olsun, Skipper olsun. Hatta ben bir tane de az önce Stacy fark ettim. Gözüme çarptı şurada. İsterseniz hemen ona ilerleyelim.
Hemen geçelim.
Asya'nın bende var dediği eşyalar şu seyahat setindeki eşyalar arkadaşlar.
Hah, aynen. Aynısı arkadaşlar seyahat setinde var bende.
Evet, çok güzel.
Şimdi abla şu yeni, şu, evet şu.
Evet, kayakçı Barbie'yi görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet, çok tatlı. Bunun da ileride videosu gelecek.
Snowboard diye geçiyor.
Çünkü gerçekten beğendiğimiz şeylerin videosunu da çekiyoruz.
Evet, ayakkabısına bakalım şöyle arkadaşlar.
Hatta bunu ben göstereyim şöyle.
Beyaz botları var. Kar botları var arkadaşlar. Şöyle bir yakından bakalım mı? Evet, çok güzelmiş gerçekten.
Çok tatlı. Ve eklemli sanırım. O zaman bu Barbie'mizi
İki farklı şapkası var. Evet.
alıyorum.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi size az önce bahsettiğim Skipper ve Stacy burada.
Evet, bence bu
Yine bir marshmallow. Aa, mısırmış pardon arkadaşlar.
evet. Aa, mısır mısır.
Burada bir mısır var. Evet.
Bence şu Stacy'yi de alalım. Zaten çekeriz abla.
Stacy'ye kesinlikle <laughs> ihtiyacımız var. Evet, Stacy çünkü bizim serimizde yok henüz.
O yüzden alıyorum. Evet.
Ben uzun zamandır bir Stacy modeli göremiyordum. O yüzden bunu gördüğüme çok sevindim.
Alıyorum.
Aa, bir dakika, Skipper'ın da şurada ben bir ayakkabısını göstermek istiyorum. Onun da yine kahverengi bir botu var.
Bir. Bunu aldım. Koyuyorum.
Bir hayvan dostumuz daha. Evet. Tavşancığımız var. Şöyle ben bir ekstra gözüme çarptı Asya.
Ha, o. Abla bir şey söyleyeceğim. Bizim zaten Yukarıdaki de sanırım yeni bak.
Evet. Evet, o çiçekliği ben internette görmüştüm ama şu modeli bilmiyorum. Bunu burada da yeni gördüm.
O zaman ablam madem bu model yeni çıkmış, bunu da tanıtalım ve alalım.
Evet. Tanıtalım mı? İzleyicilerimize.
Tanıtalım ve alalım.
Kesinlikle çok güzel arkadaşlar. Saçlarının şıklığına bakar mısınız? Çok güzel bir rengi var.
Alalım ama bunu şimdi açamayacağız büyük bir ihtimalle arkadaşlar. Yani daha doğrusu şimdi derken daha elimizde bir sürü Barbie var. Onları açtıktan sonra buna da sıra gelecek. O zaman bunu sepetimize ben koyuyorum.
Çok güzel. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar evet onu almadık çünkü şöyle bir şey var. Yeni modeller çıkacağı için daha onu almadık. Belki yeni modellerle birlikte bir alışveriş çekeriz.
Evet, yine böyle bir çikolata bebeğimiz var ve bebek bakım seti.
Çikolata bebekler.
Çok tatlı minnakları var yanında. Bir doktor set. Şöyle birkaç tane aksesuarı var.
Çok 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 tatlı.
Şöyle çok farklı şeyler var mı diye sizin için gözden geçiriyorum arkadaşlar.
Şöyle o zaman abla zıplayayım şöyle şu tarafa geçelim mi şu tarafa?
Barbie'ler aşkına. Hadi o tarafa geçelim. Asya'yı takip ediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bu Barbie'den geçen gün arıyordum.
Evet.
Bir yok.
Sarı elbiselisini Asya çok beğendi. Benim favorim ise şu arkadaşlar.
Bir de şöyle var. Evet ben de onu çok beğendim ama sarı elbiseyi çok beğendim. Şu da çok tatlı.
Evet, Asya'nın Asyalı Barbie'lere karşı bir ilgisi var.
Sonra işte bunlar falan, bunlar fiyatı uygun olanlar. Bunlar 60 lira falan olanlar.
Evet.
Buz patenci Barbie'miz var. Sonra şöyle Koreli mi? Koreli. Yok.
Bu şekilde zaten aksesuarı az olan tekli bebeklerin fiyatı daha uygun.
Bakın arkadaşlar inin. Şu yine Asyalı ama var mı? Yok. Evet. Benim şunun üstünün bir değişiği.
Yani sonsuz harekette farklı modeller mevcut arkadaşlar.
Evet. Son hareketim var.
Ben size şimdi çok farklı bir şey göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle kanat desenli çok güzel kapıları olan bir Barbie Extra arabasıyla karşınızdayız.
Bir dakika. Şu oturandaki pufları görüyor musun?
Arkadaşlar çok güzel, resmen şu an bayıldım.
Arkasında şey.
Ve 500 lira. Çünkü Barbie'nin uzaktan kumandalı arabası 1000 liraydı arkadaşlar.
Aa bak.
Çok güzel. Aa, içinde galiba evet tatil kıyafetleri var.
Evet elbisesi ve ayakkabısı da var Barbie Ekstra'mızın.
Çok iyi bence, kesinlikle aksesuarları da var. Kesinlikle bayıldım.
Şu an ama almayacağız. Şu an o kadar bir bütçeyle gelmedik.
Evet, şu an zaten aslında alışveriş amaçlı çıkmadık. Sadece bir göz gezdirelim demiştik ama baktık ki.
Ama evet iki beğendiğimiz şey vardı. Onları aldık. Bir de onlar kaçırılmayacak bir şeydi ki aldık.
Evet. İstersen şöyle devam edelim Asya'cığım.
Devam edelim abla. Bir tane açmıştık.
Canım.
Bence bir tane daha açabiliriz.
Evet arkadaşlar, bu sizin yorumlarınıza bağlı.
Evet. Maskeci Barbie. Aa yüzüm.
Evet.
<laughs> Yüzüm gözüküyordu yanlışlıkla.
Evet, yansıma oluyor. Henüz kendimizi göstermediğimiz için biraz çekindik.
Evet. Evet. Biraz öyle oldu.
Evet arkadaşlar, bugünkü videoyu biraz kısa tutmak istiyoruz. Şöyle bir bakalım, yine gözümüze çarpan bir şey var mı?
Evet. Sadece son olarak abla ben şunları göstermek istiyorum.
Ve benim gözüme çarpan çok tatlı yeni bir kıyafet görüyorum.
Wow.
Ben bunu daha önce görmedim arkadaşlar.
Geri dönüşüm şeyi sanırım.
Çok güzel.
Abla ilk şurayı da gösterelim bence.
Tamam tatlım.
Bir dakika.
Ha, ben bir de şurayı göstermek istiyorum. Burada sadece şu yeni geleni göstereyim abla. Almak isteyenler için.
Barbie Revel Color'lar, evet. Bir gün galiba Asya'ya böyle bir sürpriz yapacağım arkadaşlar. Çünkü kendisi çok seviyor bunları. Eminim çok mutlu olur.
Yaparsan çok mutlu olurum.
Evet arkadaşlar, bu da yine Türkiye'ye yeni gelen modellerden.
Evet, çok tatlı pastacı Barbie'nin bir farklı versiyonu.
Pembe saçlı yapılmış. Ben pembe saçlı bu tarz bir setin içinde ilk defa böyle bir bebek görüyorum.
Aa, abla şunu bence döndür buraya abla.
Hı hı.
Bunu bence alalım şimdi. Kaçırmayalım. Bunun videosu gelsin.
Tamam, yakın zamanda o zaman evet bunun videosunu çekelim.
Alıyorum. Bence de.
Evet, Asya'nın gözüne çarpan parçalardan arkadaşlar.
Çok ağır ve ayna var.
Ekstra'nın gardırobu galiba. Evet, ekstralar biliyorsunuz arkadaşlar daha detaylı, daha süslü bebekler.
Ayna olduğu için şöyle yere koyacağım ama sen öyle göster.
Evet. Kesinlikle ekstra.
Çünkü ayna var.
Evet.
Ve ayna gerçek yani gerçek ayna, bekle ayna. Şu an görüyorsun. Kendine bak. Evet gerçek.
Ben şu modeli de çok beğeniyorum arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda bunu da size gösterebiliriz. Skipper özellikle bebek bakıyor. Ben filmlerinde bilmiyorum. Öyle mi? Genellikle bebek bakımıyla mı uğraşıyor?
Olabilir. Olabilir.
Yine süpermarket Barbie'miz arkadaşlar.
Evet. Yani şunu gösterelim abla. Bir de bence başka bir şey yok.
Evet.
Aa, bunu alıyorum.
Çok güzel kesinlikle.
Çok ağır.
Evet.
Geri koyuyorum.
Burada küçük bir ekstra görüyorsunuz arkadaşlar. Hayvan dostlarını çok seviyorum gerçekten.
Ama arkada bir şeyler daha var. Onlara da bakalım mı?
Bence Barbie ile birlikte veda edelim. Evet arkadaşlar.
Son olarak bir Barbie Revel Color. Color Revel.
Evet, çok tatlı arkadaşlar.
Revel. Daha gösterip veda edelim o zaman şöyle.
Şöyle Barbie ile her şey mümkün diyoruz arkadaşlar. Ve size
Ve görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
evet veda ediyoruz.
Bildirimleri açın, zili açın. Şurada veya evet.
Evet.
Şurada veya şurada şey görebilirsiniz. Eski Barbie videolarımızdan açtığımız kaykaycı Barbie'yi görün.
Evet arkadaşlar, sizlere şu güzel Barbie ile veda etmek istiyoruz. Haftaya görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.